Peki Fatma'nın bu kadar, yani eğer iddialar doğruysa çok cani bir anneden bahsediyoruz. Bu kadar nasıl cani olabiliyor?
Şeyin yanında duran armut.
Peki kızımı boğduğum gibi seni de boğarım şeklinde Fatma'nın sana ifadesi oldu mu?
Hayır. Olmadı.
Cinayeti nasıl işlemişler?
Refkeyle öldürdük dedi ama nasıl öldürdüğünü sordum ama yok söylemedi değil mi? Söylemiyor. Bağırı veriyor. Ya susuyor.
Ahmet Bey, cinayeti nasıl işlediklerini düşünüyorsunuz?
Vallahi gayrım o ikisi de söyleyeceğim. O ikisi sıkıştıracağız. O ikisi söyleyecek yani.
Ya Ahmet Bey ya kızın sana ağladığında ne dedi? İlk olayı sen kızından nasıl duydun? Bir de anlatır mısın lütfen? Ne dedi Şükür'ün 2014 yılında kaybolduktan kaç ay sonra sen öğrendin?
Yani o sene işte o 2012'nin davet ettim ya Temmuz, Haziran Temmuz aylarında oradan geldiler. Daveti ettiler. Ondan sonra arkasından Kezban İzmir'e gitmeden şeyi düğünü etmişler. Ben Kezban'la da küsüdüm. Oraya varma dedim. O da vardı. Oraya ben küsüdüm Kezban'la.
Kardeşin mi? Değil mi Kezban senin?
Yoktum ben
Kardeş kardeş.
Kız kardeşin.
işte daha orada foto
Kardeş.
Kezban da mı biliyor, duydu?
kardeşidim.
Peki.
Hayır hayır bilmiyor Didem Hanım. Kaç sefer aramış.
İşte o bilmiyorum.
Babamı da kaç sefer aramış.
Ben o da Kezban da vardı, babası da var.
Şükür geliyor mu yanına? Hiç görüyor mu diye.
Sen babanın bu olayı bildiğini düşünüyor musun?
Bilmiyorum, tahmin etmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Çünkü bilse çıkarır. Bilse çıkarırdı Didem Hanım.
Çıkarır mı?
Çünkü bilmiyor.
Çıkardım ben ya.
Ben gittim kaç sefer. Kurban Bayramı'nda falan gittim sordum. Yok bilmiyorum.
Nasıl anlattı? Şükür'ü mü sen sordun? Ne dedi sana Fatma?
Şükür, Şükür nerede dedim. Şükür bayramda geliyorum dedim. Geliyor dedi ya. Geliyor dedi. Geliyor dedi.
Sonra neden ağladı?
Çocuğu var dediler. Geliyor dedi. Bilmem ne derece doğru, ne derece eğriydi.
Neden ağladı?
Yaptıkları işlerden ağlamıştır. Ne bileyim neden ağladığını.
Hayır, çok ağladıysa sen demedin mi kızım niye ağlıyorsun?
Ya demiyor, demiyor. Daha şeyde görmüştür.
Demiyor Didem Hanım. Katiyen söylemiyor.
Şimdi
Demiyor. Demedi yani. Ha.
Ahmet Bey ısrarla bak kızının ifadesi diyor ki bu süreçte kızımın neden gelip gitmediğini sormayanlar amcamın kızı Meryem'le babam, çünkü onlar gerçekte kızımın başına ne geldiğini biliyorlar dedi.
Ha.
Yani başından beri sen sormamışsın Şükür'ün ne olduğunu.
Hayır.
Çünkü aslında başına ne geldiğini siz de biliyormuşsunuz.
Sor. Valla çocuklara da sor.
Çocuklara da sor, Didem seninle konuşuyorum ne diyordu diye çocuklarına da sor. Ben soruyordum çocuklara. Bayramda gelip gidiyor. O Yasin'e de soruyordum, Oğuz'a da. Hatta en son Oğuz'a sordum. Bayramda geldi gitti dide dedi.
Çünkü
Anasıyla gelmişler buraya da.
çocuklara da kendi yalanlarını alet ediyorlar. Şimdi bana şunu söyler misin?
Aynen ediyorlar.
Üzerine bir kireç, beton mu dökmüşlerdir? Nasıl öldürmüşlerdir çocuğu? Ne dedin? Sen az önce bir şey söyledin Ahmet Bey.
Valla öldükten sonra dökülmüştür. Eğer eve beton atıldıysa, ben eve beton atıldığını falan görmedim, bilmiyorum yani. Esasında Berike eve girdiler ona. Berike eve kaçtığında Berike eve girdilerdi. O Yasin yaktı orayı. Ondan sonra anlaşamadılar. Oraya ev aldılar. Hatta ev aldıklarının parasında bana inek sattılar. Ben verdim de tapusunu öyle aldılar parayla.
Peki az önce kireç döküldüğünü, beton döküldüğünü falan söylemiştin. Beton dökülmüş olabilir mi diyorsun?
Ben kireç beton döküldü. Beton ahıra dökülmüştür dedim de ahırda beton yok dedi.
Yani
Süleyman ahırda beton yok dedi. Ben ahıra
Beton yok.
peki neden beton döküldüğünü düşündün?
dökülmüştür dedim de üstüne atmışlardır dedim. Beton yokmuş.
Neden beton döküldüğünü düşündün?
Çünkü ahıra gömerlerse Didem Hanım koyunlar eşitlik sıra bulur diye dökerler diye düşünmüştür.
Kaybedecekler ya o ahır.
Bir dakika Ahmet Bey söyle. Söyle Ahmet Bey.
Koyun işte koyun biz de biliyoruz ya, koyunlar bizde de vardı ya. Koyunlar eşe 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 çıkarırlar onlar.
Aynen Didem Hanım.
Peki o yüzden ben de diyorum ki Fatma ile Mustafa'nın beraber yattığı odada çocuğu gömmüş olabilirler mi evin içine?
O da.
Odaya.
Olabilir de olmayabilir de, başka yere de götürmüş olabilirler. Çünkü 10 sene değiştirmiş de olabilirler.
Ama bak Fatma diyor ki,
Orada da olabilir.
Mustafa diyor, bu çok önemli bir cümleydi. Fatma burada yayını ağzından çok şey kaçırdı. Şu 14 nolu video yayınlar mısınız VTR'yi lütfen? Kızını oraya gömdüyse başka biri taşıyabilir mi cesedi?
Onu zannetmiyorum Didem Hanım. Çünkü ben size söyledim ya, yani kokudan yanaşamaz. O koku şeyi var onda. Çünkü bir hayvan ölse mesela, hayvan mesela bir günlük durdu mu o kokuyor ya.
Evet.
Yani oraya varmadan zaten 10 metre ileriden falan kokusunu aldı mıydı kaçar oradan, kusarak kaçar. Yani varamaz. Elle alamaz.
Ama daha sonra yıllar sonra artık çürüdükten sonra ay neler konuşuyoruz.
Bilmiyorum Didem Hanım.
Çocuk.
Ama kemikler kaldıktan sonra onu bilemeyeceğim. Yani koku kaybolduktan sonra.
Ama bir kez çocuğu oraya öldürüp gömdükten sonra başka biri taşıyamaz yani.
Taşıyamaz. Onu yapamaz. Çünkü kokusundan yanaşamaz. Yani hayvandan daha berbat kokar mesela şeyimiz. Yani varamaz.
Nereden biliyorsun peki?
Çünkü dedim ama hayvan ölsün mesela.
Bu kokuyu nereden biliyorsun?
Yani bir hayvan ölsün, yani bir gün kalıyor mesela ki hayvanımız var mesela. Öldü müydü yanına yanaşamaz. Biz atarız. Yani biz götürürüz sürüyerek. Yani yanına yanaşmaz. Azıcık hemen bir karşıdan bilen koku gelsin mesela kaç metre orası.
Ha, Mustafa rahatsız olur öyle diyorsun.
Rahatsız olur. Yanaşamaz. Ondan biliyorum. Hayvandan daha berbat kokar. Hayvandan daha berbat kokar. Hayvandan daha berbat kokar mesela insan, üst şeyimiz.
Hayvandan daha berbat kokar insan bedeni deyip kekeledi orada. Çocuğu o zaman bu ne demek Ahmet Bey? Kızınız burada açık ve net bir şekilde aslında bir itirafta bulunuyor.
Ben de şunu söyleyeceğim. Kasaptan kemik getiriyorlar köpeklere, karın getiriyorlar, şey getiriyorlar. Orada haftalarca, aylarca duruyor hayatlarında. O kokusundan durmamış da, kokmamış da. Ondan mı kokmuş? Çocuk, adamın kokusu var ya, daha berbat olur yani. İleşten mileşten fazla olur. Onun kokusunu nerede görmüş o? Bizim köyde bir tanesi öldü de yanaşamamışlar da tazikli suyla karşıdan tutmuşlar da öyle yıkamışlar da öyle gömdüler. İnsan eti var ya öyle pis kokuyormuş ki.
Bunu kızı nereden biliyor? Kendi kızının kokusunu mu duydu?
İşte orada görmüştür o da, o gördüğünü ana diyor orada.
Gördüğünü anlatıyor. O zaman
Gördüğünü ana diyor dayı. İnsan etinin nerede koktuğunu ne bilecek? Kabire gitti de orada mı gördü?
İnsandan berbat kokar diyor Didem Hanım.
Mustafa ile ikisi kabire gittiler de orada mı gördü kabire gitti? Berbat kokar, kokar, kokar diyor.
Şey pardon, hayvandan beter kokar diyor, pardon.
hayvandan beter kokar diyor.
Hayvandan beter kokardığını. Hayvandan beter kokar işte, biliyor yani. O görmüş yani demek ki.
Ama bir günde iki günde korkmaz Didem Hanım, insan ölüsü kokabilir mi o kadar?
Şubat ayı öyle düşünürsek eğer.
İşte Şubat ayı bir de serin yani.
Serin.
Oğlum Şubat ayında kokmaz oğlum, kokmaz. Şubat ayında kar var, kış var, kokmaz.
Neden biliyor musunuz? Neden öyle? İşte iki bomba bilgiyi birazdan açıklayacağım. Bir araya gideceğim. Aranın ardından iki bomba bilgiyi açıklayacağım. Neden öyle çünkü gözleriyle görmüş ki, çünkü Fatma da sonrasında Mustafa kaç kez köye geldi? Fatma kaç kez köye geldi Isparta'ya taşındıktan sonra? Kızlarını acaba evin içine gömüp ya da oradaki bir yere gömüp üzerine beton mu döktüler? Çünkü köye kaç kez gelip gittiklerini birazdan açıklayacağım. Fatma da gelip gidiyor. Mustafa'ya yardım ediyor. HTS kayıtlarına göre. Ve diğer bomba bilgiyi de açıklayacağım.